Life's not fair, took advantage of social suicide. I refuse to die, not by your side. So I'll take what I can from you, then I'll hide. And save the lucid dreams for another time.
Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Yunus. E, bugün sizlerle birlikte M T A'da yine e, telefon sistemini tanıtacağım arkadaşlar. Telefon sistemi deyip geçmeyin. E, telefon içinde birçok güzel şey var, bilginiz olsun. E, öncelikle e, şöyle bir e, telefon arayüzüne baktığımızda arkadaşlar, yine telefon bu şekilde. Zaten buradaki simgeyi değiştirebiliyorsunuz. Item sistemden biliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar, telefonun arayüzü bu şekilde. Buradan ayarlara girip işte E, arka plana örnek veriyorum, şunu da yapabiliriz. Buraya geliyor. Bunu da yapabiliriz. E, bu şekilde arkadaşlar arka planı ayarlayabiliyorsunuz duvar kağıdı sekmesinden. Zaten farklı bir sekme yok ayarlarda, bilginiz olsun. Ben şunu koyacağım şimdilik, gayet güzel duruyor. E, arkadaşlar telefonun arayüzüne baktığımızda WhatsApp, Twitter sahibinden, burada taksi, dark web işareti, kamera, getir, YouTube, konum şeyi, e, Google, İş Bankası, telefon, rehber, ayarlar. E, bir de burada işte E, geri gitme tuşu bu şekilde görmüş olduğum gibi tıklayıp açabiliyorsunuz. E, burada da kapatma direkt telefon tuşu gözüküyor. E, şimdi tek tek gireceğiz arkadaşlar. Bu arada telefon numarası da şöyle e, üstüne geldiğinizde gözüküyor arkadaşlar. E, normal telefon numarası şeklinde hani e, tekrardan altı, sekiz, on, on bir haneli işte telefon numarası gözüküyor, bilginiz olsun. Buradan arkadaşlar WhatsApp'a girdiğimizde sorunsuz çalışıyor bu arada. E, test edildi. Daha önceden test yaptığım kişiler de mevcut. Burada arkadaşlar benim mesela rehberime girdiğimde Atan Kurt diye biri kayıtlı. Buradan bu arada rehber isim soyisim işte örnek veriyorum e, selam video. Buraya da numara yazarsanız işte beş yüz otuz üç falan filan diye ekleye tıkladığınızda Atahan Kurt mesela. Şu anda kapalı olduğu için arayamıyoruz. Atahan Kurt'la eklemişim ben e, şeyimi. Telefon geçmişine de buradan e, yine telefonu arayabiliyorsunuz. WhatsApp'a girdiğimizde Atahan Kurt'la görüşmelerimiz var şu anda. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. E, alt e, dipnot olarak söyleyeyim. E, eklediğiniz numara sizin de numaranız onda ekli olması lazım. Örnek veriyorum, ben Atahan Kurt'u ekledim. Onun da beni eklemesi lazım ki WhatsApp'tan konuşalım. Ben Atahan Kurt'u ekleyip direkt WhatsApp'tan mesaj, mesaj atamıyorum, bilginiz olsun. E, girelim arkadaşlar konuşalım. Selam bebeğim, selam yavrum, ne yazacaksın falan. Hemen buraya deneme. E, hmm, selam canım yazıp bir kere buna tıklıyoruz arkadaşlar. E, görmüş olduğum gibi şu anda bir kere geri bir daha girdim. Görmüş olduğum gibi selam canım yazısı e, buraya düşmüş oluyor. E, nasılsın? Bir daha tıklayalım arkadaşlar. Bir daha geri. Bir daha tıklayalım. Nasılsın yazısı da buraya gelmiş oluyor. Görmüş olduğum gibi sorunsuz çalışıyor. Onun da bana yazdıkları yeşil olarak selam yavrum ne yazacaksın diye yazmış. Şu anda tek olduğum için e, bunu detaylı bir şekilde gösteremiyorum. Sunucuda e, iPhone on bire tekrardan girdik. Buraya Twitter kısmı var arkadaşlar. Buraya az önce yazmıştım. Ne yazacaksın kısmına işte e, selam video yazıp yollaya tıkladığınızda buraya düşüyor işte Emre Sirmen olarak, bilginiz olsun. E, isminiz düşüyor. Buraya da arkadaki ufak bir Twitter şeyi düşüyor. Burada da selamlar, carçut falan düşüyor. Bilginiz olsun. Geriye geliyoruz arkadaşlar. Sahibinden kısmı var. Buraya ne satıyorsun? E, örnek veriyorum Bentley. Yanımdaki araba Bentley. Ürün hakkında sıfır araç. Ürün resmini buraya hızlı resim yükleyerek yapabiliyorsunuz. Ürün fiyatı da örnek veriyorum on beş bin yazıp ilanı göndere tıkladığınız arkadaşlar e, şeye düşüyor. Bir dakika hemen göndereyim arkadaşlar. Şu anda e, Discord adresimize düştü. Discord adresimize düşen e, şeyi de fotoğrafı da ben sol üstte veyahut da ekrana falan yansıtırım arkadaşlar. Şu anda ekranda görüyorsunuz o Discord'a düşen kısmı. E, hemen bir sonraki şey bir taksi arkadaşlar. Burada e, bir taksi, taksi sürücü, taksi sürücüleriyle yolcuyu buluşturan ve akıllı telefon sayesinde taksi çağırmaları sağlayan bir platformdur. E, örnek veriyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Slash taksici. Taksi. Taksici yazıp mesela buradan e, bakıp işte ara bilmem ne yazacağınız arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz iPhone on bire. Bir taksiye giriyorsunuz. Göndere tıkladığınızda taksiciye bildirim gidiyor. Gidiyor mu gitmiyor mu hemen test edelim. Stats yazdığımızda arkadaşlar şu anda mesleğimiz e, görmüş olduğunuz gibi kariyer e, unemployed yazıyor. Yani şu anda e, herhangi bir mesleğimiz yok arkadaşlar. E, M T A'nın klasik yeri, hani taksicilerin klasik yeri arkadaşlar. Gideceğiz arkadaşlar şimdi N P C üzerinden e, taksi şey aldınız. Bu arada umarım N P C'den alabiliriz çünkü onları ayarlamadım. Ama çalışıyor, sorunsuz denedim. Hemen geliyoruz arkadaşlar burada taksi N P C'sine. E, sağa tıklıyoruz. Konuş. Taksi şoförü, evet. Kabul ete tıkladığımızda tamamdır. Stats'a geldiğimizde arkadaşlar taksi şoförü olarak geldi. I'ya basıyoruz, tekrardan telefonumuzu açıyoruz. Bir taksi üzerinden. Göndere tıkladığımızda, kapattığımızda müşteri var. Konum El Corona. Bura bildiğiniz üzere e, G T A'da El Corona diye geçiyor. Farklı yere gidelim bakayım, bakalım çalışıyor mu? Hani e, konum kısmı çalışıyor mu? Bu arada siz eğer konum kısmını Türkçeleştirirseniz, e, sunucudaki konum kısmını Türkçeleştirirseniz e, orada taksine de Türkçeleştirilmiş olarak gidecek, bilginiz olsun. Örnek veriyorum buraya arkadaşlar. Burada tekrardan taksi talebi yollayalım. Bir taksi göndere tıkladığımızda La, e, Las Colinas mesela. Burası da Las Colinas bölgesiymiş. Hemen şurada bir daha tıklayalım arkadaşlar. E, bu arada bu sadece taksicilere gidiyor, bilginiz olsun. Az önce de attığımda gitmedi bildiğiniz üzere. E, Eas Los Santos mesela arkadaşlar. Bu şekilde e, taksicilik mesleği de e, biraz daha I C bir şekilde güzel olabiliyor. Görmüş olduğum direkt konum olarak gitmiyor. E, şey olarak gidiyor sizlere. Nasıl diyeyim? E, bölge olarak gidiyor. Bölgeye gidip yolun kenarında duran herhangi bir X kişiye soracaksınız arkadaşlar. Taksicilik rolü de bu şekilde nasıl olacak? E, daha iyi, daha güzel bir şekilde olacak, bilginiz olsun. Hemen telefon sistemimizden devam edelim. Arabayla çok gezmeden. E, tekrardan I'ya basıp envanterimizi açtık. Dark Web'e giriyorum bu sefer. Buraya işte örnek veriyorum. E, M dört lazım. Yollaya tıkladığımızda buraya M dört lazım. Bu arada sadece illegal birlikler görebiliyor. Bunu da söyleyeyim. Bilginiz olsun. Sadece illegal birlikler görebiliyor bunu. Buraya kameraya girdiğimizde arkadaşlar ister, e, şu şekilde Çekebiliyorsunuz, yani etrafınızda çekebiliyorsunuz, önünüzde çekebiliyorsunuz. Örnek veriyorum şu anda e, buraya gelip M'ye basıp buna tıkladığınızda arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi çekti. Doğru mu? Doğru. Bir kere daha tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, örnek veriyorum bunu kaydetmek mi istiyorsunuz? Tıklıyorsunuz. Bir geri geliyorsunuz. Bu sizin e, kendi M T A klasörünüzdeki kendi, bakın sunucu şeyi değil. Belgeler screenshot'a düşmüyor bu. E, M T A'nın kurulu olduğu dosya konumuna gidip oradan telefon sistemini buluyorsunuz. Phone kısmını. Orada e, fona girdiğinizde orada resimler diye bir klasör var. Resimlerin içine düşüyor. Bilginiz olsun. E, onu da hatta çektiğim resimleri de belki koyabilirim, koymayabilirim. Bilmiyorum. E, getir sistemi var arkadaşlar. Getir sistemi nasıl? Hemen onu da göstereyim öncelikle. Envanterime girdiğimde şu anda sırt çantamda sadece el çantası, kıyafet ve iPhone on birimiz mevcut. Getir kısmına giriyoruz. Buradan beş T L su diyor. Tıklıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Envanteri açıyoruz. beş saniye olması lazım. beş saniye içinde buraya bir adet ee, su geliyor arkadaşlar. Biraz bekleteceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda geldi. beş saniye geçiyor ve size su getiriyor. Sizden de bu arada para kesiliyor, bilginiz olsun. Getiriye giriyoruz bu sefer. Hamburger istiyorum mesela. Örnek veriyorum. Hamburger istiyorum. Kapatıyorum tekrardan. Bu da on mu? on beş saniye mi? on beş saniye olabilir. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. En sonunda zaten buraya geleceği için sıkıntı olmaz. Bakın şimdi. Biraz bekliyoruz tabii ki de. Dediğim gibi ya on ya on beş saniye bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bakın. üç yüz yirmi altı oldu değil mi? üç yüz yirmi altı. Getir tıklayıp mesela bir tane çakmak söyleyelim. Ee, şu anda hiçbir şekilde çakmağımız yok. üç yüz yirmi altı her-, herhangi bir para kesilmedi. Zınk. üç yüz yirmi bir. beş lira. Çakmak ne kadarmış hemen bakıyoruz. beş lira. Bu şekilde arkadaşlar. Çakmağımız da geldi. Paramız da kesildi. Bu şekilde bunları da güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel bir sistem arkadaşlar. Ee, tekrardan devam edelim artık ee, şeye. YouTube var arkadaşlar. Buraya YouTube'a girip bildiğiniz normal YouTube'da gezinir gibi buradan gezinebiliyorsunuz. Videolara girebiliyorsunuz. Şöyle açayım hatta bir tanesini. Bu arada yaş kısıtlaması var herhalde burada. Ee, aynen. YouTube'a tekrar girelim. Buradan mesela Don Amor Danza Kuduro. Ne diyor? Yo, yo, e, browser'da bulunamadı diyor. Hmm. Bunlara ha, şey yapmamız lazım muhtemelen. Buradan giriş yapmamız lazım. Biraz uzun olduğu için hiç e, o topa girmeyeceğim. Ama sorunsuz bir şekilde görmüş olduğunuz gibi YouTube'da da gezebiliyorsunuz. Buradan geri gelerek. E, konumu var arkadaşlar. Burada I D. Kişinin bakın numarası falan değil. Önümüzdeki mesela bizim şöyle göstereyim sizlere. Tab'a bastığınızda I D'miz bir ya. Oradaki I D'si örnek veriyorum arkadaşınızın I D'si otuz olsun. E, buraya otuz yazıp göndere tıkladığınızda karşı tarafa konum isteği gidiyor. Bak konum gönderdiniz yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda chatte şurada. Konum gönderdiniz yazıyor. E, karşı tarafında slash konum kabul yazdıktan sonra arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi size kimse konum yollamamış yazıyor. Karşı tarafa siz yolladığınızda yollanıyor ve e, bu F on birinize düşüyor arkadaşlar. Böyle bir mavi çizgi düşüyor. Rotasyon oluşturuluyor. E, arkadaşınız da sizi rahat bir şekilde bulabiliyor. Bu da I C roller için gayet güzel bir sistem.
E, Chrome'a geldiğimizde arkadaşlar buraya işte örnek veriyorum. E, M T A yazıp e, bildiğiniz araştırma yapabiliyorsunuz. Telefon olduğu için biraz böyle mesela Multi Auto San Andreas'ın sitesine girebiliyorsunuz bu şekilde. E, buradan da sağa sola kaydırarak da gezinebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. E, Google'da çalışıyor. İş Bankası'na geldiğimizde arkadaşlar buraya kişinin tekrardan I D'sini yazıyorsunuz. Buraya da işte bankasındaki para. Göndere tıkladığınız arkadaşlar gidiyor normalde. Fakat e, bir böyle bir oyuncu bulunamadığı hatası aldık görmüş olduğunuz gibi. Şu anda çünkü e, otuz I D'li bir kişi yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. O şekilde yani I D şekilde çalışıyor. E, I D'li bir şekilde İş Bankamızda çalışıyor. Burada e, bankanızdaki para gözüküyor arkadaşlar. bin dolar bilginiz olsun. Şöyle e, şöyle göstereyim ben size. Stats'a girdiğinizde banka hesabınızda bin dolar olduğunu e, güzel bir şekilde görebiliyorsun arkadaşlar. E, telefonda başka kalabilecek bir şey var mı? Gösterilebilecek yok. Rehbere dediğim gibi buradan ekleyebiliyorsunuz. E, isim soyisim yazıyorsunuz. Aşağı numara yazıyorsunuz. Ekleye bir kere tıkladığınızda ekliyorsunuz. E, telefona buradan arayıp sorabiliyorsunuz. Buradan e, arayüzünüzü değiştirebiliyorsunuz. Zaten diğerlerinde detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında daha, daha güzel bir e, videolar gelecek arkadaşlar. Sürekli sık sık videolar gelecek. Sistem videoları gelecek. Belki ilerleyen zamanlarda sunucumuz açılırsa eğer paralel roleplay arkadaşlar. Bu arada kendi projem, bilginiz olsun. E, yakında açmayı düşünüyorum. Açılırsa da e, onun da videosunu çekebilirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.